Homo Deus, Yarının Kısa Tarihi.
Evet, gerçekten çarpıcı bir kitap.
Kesinlikle. Biliyorsunuz kitap temel olarak diyor ki, insanlık olarak kıtlık, salgın, savaş gibi eski dertlerimizi büyük ölçüde hallettik.
Hı hı.
Ve şimdi gözümüzü çok daha e, iddialı hedeflere çevirdik.
Ölümsüzlük gibi mi?
Aynen, ölümsüzlük, sürekli mutluluk ve hatta tanrısallık. Yani kulağa ilk başta biraz fazla geliyor ama Harari bunun eşiğinde olduğumuzu savunuyor.
Evet, bayağı iddialı.
Şöyle bir düşünelim mi? Mesela on yedinci yüzyıl sonu Fransa'sında nüfusun yüzde on beşi açlıktan ölüyor.
İnanılmaz rakamlar.
E şimdi? Şimdi obezite açlıktan daha büyük bir küresel sorun. Yani bu, bu muazzam bir değişim.
Kesinlikle. Ya da salgınlar, çiçek hastalığını mesela tamamen yok ettik. Savaşlar da öyle yani evet hala var ama eskisi kadar ölümcül değil.
Doğru, yirmi birinci yüzyılda ölümlerin sadece yüzde biri falan şiddetten kaynaklanıyor diyor Harari. Bu da ilginç bir istatistik.
Evet, bu başarılar önemli. Ama Harari diyor ki biz bu başarılarla yetinmedik, şimdi kendimizi iyileştirme hatta yükseltme peşindeyiz.
Hmm.
Mesela Google'ın kurduğu Calico şirketi var biliyorsunuz. Adamların hedefi açıkça ölümü çözmek.
Evet, duymuştum.
Ya da Aubrey de Grey gibi isimler var. iki bin elliye kadar yaşlanmayı durdurabiliriz diyorlar. İşte bunlar o yeni gündemin e, somut örnekleri.
Ama bir yandan da uyarıyor Harari, değil mi?
Hem de nasıl, asıl vurgusu orada. Bu tanrısal hedeflere koşarken insan olmanın anlamını yani değerlerimizi, varoluşumuzu kökten değiştirebilecek bir yola giriyoruz diyor. Tehlikeli bir yol olabilir bu.
Peki bu yeni hedeflerden biri mutluluk dedik. Bu nasıl bir şey? Sadece daha çok keyif almak mı? Harari'nin mutlulukla ilgili tezi de epey radikal.
Evet, mutluluğun bile aslında biyokimyasal bir algoritma olduğunu öne sürüyor.
Biyokimyasal bir algoritma mı? Yani nasıl?
Şöyle, mutluluğumuz aslında dış koşullardan çok, yani başımıza gelen olaylardan çok, e, içimizdeki hislere, bedensel duyumlara ve beklentilerimize bağlı.
Hani şu Mario Götze'nin Dünya Kupası golü örneğini veriyor ya.
Aynen o. O anki coşku aslında beyindeki ve vücuttaki hormonların, nörotransmitterlerin bir patlaması. Biyokimyasal bir olay yani.
Peki işin daha da ileri gittiği nokta neresi?
İşte Ritalin gibi ilaçlarla ya da beyin simülasyonlarıyla, hani Sally Maiden'in keskin nişancı deneyi vardı, performansı ve hatta mutluluğu doğrudan tasarlayabileceğimiz bir yöne gittiğimizi söylüyor.
Bu biraz <laughs> şey, ürkütücü geldi bana. İnsan deneyimini böyle mühendislik konusu yapmak.
Yani insanın deneyimini, iradesini evrenin merkezine koyan o felsefe ciddi biçimde sarsılıyor.
Neden peki? Yaşam bilimleri yüzünden mi?
Aynen öyle. Özellikle yaşam bilimlerinden gelen bulgular. Mesela özgür irade dediğimiz şeyin aslında beyindeki e, öngörülebilir biyokimyasal süreçler olduğu iddiası.
Hatta kararlarımızı biz fark etmeden önce beyin taramalarıyla tahmin edebiliyorlar, değil mi?
Evet, saniyeler öncesinden. Bu durum irademizin sandığımız kadar özgür olmayabileceğini gösteriyor. Bu da hümanizmin temelini sarsıyor tabii.
Bu özgür irade meselesi gerçekten kafa karıştırıcı. Bir de Daniel Kahneman'ın çalışmaları var, Harari ona da değiniyor. Şu yaşayan benlik ve anlatan benlik ayrımı.
Evet, o da çok önemli. O meşhur soğuk suya el sokma deneyi mesela.
Hı hı.
Deneyimi yaşadığımız an ile onu sonradan nasıl hatırladığımızın çok farklı olabildiğini gösteriyor. Anılarımız bile ne kadar şekillendirilebilir aslında.
Yani ben dediğimiz şeyin öyle yekpare, bölünmez bir bütün olmadığı fikri güçleniyor.
Tam olarak öyle. İşte bu birey fikrinin, özgür irade fikrinin sorgulanması bize Harari'nin dataizm dediği şeye getiriyor. Yeni bir tür ideoloji, hatta belki din.
Dataizm mi? O ne demek?
Veri yani data.
Evet, veri. Dataizmin temel mantığı şu: eğer canlılar, yani biz insanlar dahil, temelde biyokimyasal algoritmalarsak ve biz bu algoritmaları çözüp daha iyilerini, daha verimlilerini yaratabiliyorsak, o zaman evrendeki en yüce değer ne olur?
Hmm. Bilgi işlem mi, veri akışı mı?
Aynen öyle. Bilgi işlem ve veri akışı. Otorite ve anlam insandan algoritmalara, veriye kayıyor.
Angelina Jolie örneği mesela. Genetik verilerine bakıp mastektomi kararı alması. Bu dediğinize bir örnek mi? Çok iyi bir örnek. Tamamen verilere dayalı çok kritik bir hayat kararı. İşte bu değişimin e, sinyalleri bunlar.
Yani algoritmalar bizi bizden daha iyi tanıyıp bizim için daha iyi kararlar mı verecek? Facebook'un beğenilerimizden kişiliğimizi arkadaşlarımızdan daha iyi tahmin ettiği söyleniyor.
Ya da Amazon'un kitap zevkimizi bizden iyi bildiği.
Evet, o zaman insanın sezgisi, duyguları, deneyimleri ne olacak? Onların bir değeri kalmayacak mı?
İşte dataizm tam bu noktada çok daha radikal bir şey söylüyor. Bu görüşe göre evren zaten dev bir veri işleme sistemi.
Vay be!
Ve her şeyin, her varlığın değeri de bu sisteme yaptığı katkıyla ölçülüyor. İnsan deneyimleri bile ancak veriye dönüştürülebiliyorsa anlamlı.
Yani benim hissettiğimin değil, o hissin veriye dönüşmesinin mi önemi var?
Gibi. Hatta bilgiye erişim özgürlüğü, bireysel ifade özgürlüğünün önüne geçebilir diyor.
Aaron Swartz'ın mücadelesini hatırlatıyor mesela.
Anladım. Peki ya nesnelerin interneti, her şeyin internete bağlı olması?
İşte o da dataizmin vizyonu. Her şeyin interneti. İnsanları da bu küresel veri işleme sisteminin bir parçası haline getirmek. Bu ağdan koparsan, bağlantıyı kesersen sanki var olmamış gibi oluyorsun.
Çok distopik bir tablo çiziyor aslında. Peki Harari tüm bunların sonunda bizi nasıl bir soruyla baş başa bırakıyor?
Aslında çok temel bir soruyla. Algoritmalar bizi bizden daha iyi anladığında, sağlığımızdan eş seçimimize kadar en hayati kararlarımızı onlara bıraktığımızda ne olacak?
İnsanlığa ne olacak?
Evet, bilinç, irade, bireysellik, bu kavramlar veri işleme çağında ne anlama gelecek?
Bu sadece teknolojik bir değişim değil o zaman.
Kesinlikle değil. Felsefi, etik, hatta belki de dini bir devrim kapıda olabilir diyor. İnsan merkezli dünya görüşümüz yerini veri merkezli bir paradigmaya bırakabilir.
Gerçekten üzerinde çok düşünülmesi gereken konular. Harari'nin bu analizi, bu büyük sorular için müthiş bir başlangıç noktası sunuyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Belki de üzerinde durmamız gereken asıl kışkırtıcı düşünce şu. Eğer insan deneyiminin değeri sadece veri akışına yaptığı katkıyla ölçülürse, o zaman insan olmanın kendisi neye dönüşecek? İşte bu soruyla bitiriyor aslında.